Evet, şu anda e, Sığacık'ta Erzurum'un meşhur cağ kebabını yapan, cağ kebabını yapan cağ sofrasındayız. E, öğle saati olmasına rağmen e, görüyorsunuz her yer tertemiz ve sosyal mesafeye uygun bir vaziyette ayarlanmış masalar. Evet, şimdi cağ kebabının nasıl yaptığı, yapıldığını sizlere... Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Ayhan.
Adaş oluyoruz. Ay Ayhan Bey, soyadınız ne?
Ayhan Keleş.
Ayhan Keleş.
Erzurumluyum ben.
Erzurumlusunuz.
Erzurum Oltu'dan.
Evet. Şöyle biraz daha kebaba yanaşalım. Gerçi hava çok sıcak ama. Evet, şimdi Erzurum'un özel etten yapılan meşhur cağ kebabını yapıyorsunuz. Neler?
Cağ kebabı efendim, e, bizim Erzurum yöresine aittir.
Nasıl yapılıyor?
Kuzu etiyle olması daha iyidir. Özel terbiyesiyle, odun ateşiyle pişmesi. Ya budur yani.
Evet, özel terbiyesi derken?
Yani vazgeçilmezi karabiber, soğan, tuz, reyhan bizim oranın asıl terbiyesi budur. Başka herhangi bir terbiyesi yoktur.
Evet.
Bu kadar.
Günlük bir şiş bitiyor mu?
Günlük yaklaşık yirmi beş otuz kilo vuruyoruz.
Evet.
Bitiyor. Gerekiyorsa ilave yapıyoruz.
Evet. Peki.
Öyle geçiyor.
Evet, şimdi de Ayhan Usta cağ kebabını, cağ kebabını e, hazırlayacak. Gördüğünüz gibi şişe geçiriliyor e, ve şiş üzerinde, şiş üzerinde e, bu şekilde, bu şekilde.
Evet. Cağ budur.
Evet, cağ kebabımız bu diyorsunuz.
Evet.
Kaç e, gram geliyor tahminen o e,
Yaklaşık altmış beş gram.
e, civarında?
Evet. Et olarak altmış beş gram geliyor. Şişi hariç.
Evet, peki. Şiş hariç. Şişi yemiyorlar ama onu tartmıyor.
Aynen yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
Şişin üstünde altmış beş gram. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, şimdi de cağ sofrasının işletmecisi
Nurcan Gölpınar.
Nurcan Gökpınar.
Gölpınar. Gölpınar.
Gölpınar, evet, bizim Volkan'ın annesi oluyor. Evet, neler söyleyeceksiniz? Ee, gördüğümüz kadarıyla şöyle arkamızı döndüğümüzde <laughs> gayet hijyenik bir vaziyette ve sosyal mesafe e,
Evet. İlaveleri
ayarlı. Her masada, her masada gördüğümüz gibi e, dezenfektan var ve e, Şeyi de e, bütün e, peçetesi falan, biber, tuz hepsi tek kullanımlık. Nurcan Hanım, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi hijyenik ortamlardayız. Pandemiye savaş açmışız. Onunla birlikte götürmeye çalışıyoruz. İş yerimiz, e, herkesin gelip oturabileceği alanımıza sahibiz. Bunu böyle.
Evet. Peki e, Seferihisar'da bulunmayan bir e, işi yapıyorsunuz. Cağ kebap.
Sığacık'ta, evet Sığacık'ta tekiz.
Evet, Sığacık'ta teksiniz.
E, tek kalmaya da çaba sarf edeceğiz.
Peki efendim. Söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Ee, bir tane daha yanında ustama böyle şiş yapar mıyız?
Evet, gördüğünüz gibi şu anda e, salon e, dolmaya başladı.
Olur mu? Hayır abi. Kuzu dana karışımı şu anda.
Ayhan Bey söyleyecek.
Abi bu işte bizim Erzurum yöresine ait.